Ya bir dakika dur nereye gidiyorsun? Ya küsme lütfen. Ceylin lütfen gel. Tamam anneciğim tamam senin istediğin olacak gel. Buraya gel. Ebe.
Neresi ya? Poyraz ya yatacağım oraya.
Sobe.
Başım ağrıyor hastayım kalkın.
Ya sen de mi buradasın? Şimdi arkadaşlarım canım arkadaşlarım oradaysanız haydi bir like atın deyip hemen videomuza başlıyoruz. Bir challenge yapıyoruz. Evet biraz önce Ceylin'i küstürdük de arkadaşlar. Bakın o sürüden ayrılan bir kuzu misali kurtlara yem olmak için şöyle sahra çöllerinde kendine bir e, yatmak için yer yapıyor. Biz de Poyraz'la ve Buse ile bir challenge yapacağız. Arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz canlarım canım arkadaşlarım? Evet size şu bahsettiğim taş boyama yapacağız. Herkes kendine en güzel 3 tane taşı seçecek. Aa, bu arada çok da güzel bir taş buldum bir tane göstermek için size. Her yarışmacı kendine üçer tane taş seçecek ve o taşları bir güzel şekillendirecek, resmedecek, boyayacak ve bunlardan bir e, sanat eseri ortaya çıkaracak. Ben kara kalem yapacağım Buse.
Aa ben
Olmaz ki. Bence güzel olmaz. Çünkü kalem bunu böyle e, dağıtabilir rüzgar estikçe falan zamanla. Bence en güzeli boya olur. Evet akşam olmak üzere. Günün sonunda. Hadi at da görelim. Bir sektirsene Poyraz. Olmadı. Hu hu. Hadi bakalım. Herkes taşını toplasın. Denize girsene Harmony. Harmony denize girsene Harmony. Peki sen ne böyle Hint fakiri gibi gelen geçen Buse'cim kimse de geçmiyor ki sana böyle 1 lira falan atsın önüne. Hadi bize türkü söyle belki atarız. Bir şey söyleyeceğim. Buse orucundan <laughs> orucu git yani susuzluğu gitsin diye kendini deniz kenarına atıyor ki. Buse'cim eminim şu anda yani denizin suyunu bile içsen kana kana değil mi?
Evet kana kana içebilirim.
Doymayacak gibisin. Ben yine.
Sonra da, tuz, sonra da tuzdan bayılırım ama olsun. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar burada neler var görüyor musunuz?
Huh, görmedik.
Ne var ne var burada?
Görmedik. Arkadaşlar kahve içtik ama o tabii ki çöpümüzü burada bırakacak değiliz herhalde.
Arkadaşlar size şikayet artık size şikayet etmem lazım.
Bunu senden öğrenecek değiliz herhalde.
Artık size şikayet etmem lazım.
Hadi kalkın taşlarımızı toplayalım.
Artık size şikayet etmem lazım.
Ay çok gürültü yapıyorsun.
Siz görmediniz ama sektirdim.
Artık size şikayet etmem lazım.
Taşlarımızı. Et bakayım.
Sabahın köründe kalkıyoruz 8'de arkadaşlar. Bunları hazırlayıp kahvaltıya gönderiyorum. Ve bana trip atıyorlar ben gelmiyorum diye. Ya ben sizin kahvaltınızı izlemek zorunda mıyım? Ben oruç tutuyorum ya.
Buse. Arkadaşlar lütfen varsa bir lira iki lira atın şu kıza.
Ben oruç tutuyorum ya. Arkadaşlar 11'de kalkıyorum diye azar işitiyorum arkadaşlar. 11'de kalkıyorum surat.
Arkadaşlar bir lira iki lira atın da kend- Bu çok güzel değil mi? Yolumuzun üzerinde bakın neyle karşılaştık. Şu trafiğe bakar mısınız arkadaşlar? Ya bunlar korktular.
Anne bak çok derin.
Anne bak bak.
Geliyorum.
Evleri var burada. Buradan girip oradan çıkıyorlar. Kendilerine ev yapmışlar böyle.
Bence bu da yolları.
Bence buradan girip oradan çıkıyorlar.
Bakın şöyle yol var. Bence karınca dünyası bulduk.
Bak bak bence buradan giriyorlar oradan çıkıyorlar.
Evet. Evet. İçinde evleri var böyle.
Evet.
Malikaneleri var içeride.
Böyle yol yapmışlar kendilerine.
Malik.
İçeride 10 artı 5 Sarayları var anne.
Çok güzel. Poyraz neredesin? Bu arada arkadaşlar odamızın dağınıklığına bakmayın lütfen. Çünkü bu odada tam 4 kişi yaşıyor ve odamız böyle. Poyraz acil balkonda bekleniyorsun. Challenge'ımız başlıyor. Kızlar hazır mı?
Hazırız ben şimdi ortamı hazırlıyorum.
Evet hadi bakalım.
Şimdi Ceylin de otursun.
Herkes taşlarını kendi önüne çeksin.
Çok güzel bir şey hazırladım arkadaşlar size.
Hı.
Şimdi herkes bir otursun yerine.
Ne hazırladın?
Poyraz Ceylin ciddi otursun.
Doğaçlama olacak.
Hayır.
Herkes kendi kafasına göre yapacak.
Bir şey diyebilir miyim?
De.
Ben kendi taşlarımı Ben
Ben e, hazırlıyorum hemen.
Ben biliyorum.
hatırlıyorum. Ben de hatırlıyorum.
Neyse ki ben belgelemiştim. Ben neyse ki.
Tamam. Bir tane de Hayır seninkiler de hepsi burada anneciğim.
Benimkiler burada yok. Neyse dur bakalım.
Daha da mı çok?
Neyse ki bende videosu var. Hadi bakalım herkes alsın.
Hadi bul. Tam bu, bu kameraya çekiyor seni bak bul.
Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ne?
Evet evet onlar.
Heh, evet.
Wow.
Ya hadi bulun.
Hayır hayır içinde benimkiler de var. İçinde benimkiler de var onun. Ya hayır ya.
Emin misin? Anne.
Ne?
Şu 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 şu.
Dön.
O hani. Üç, dört, beş tane var.
Dur al sen çek.
Tamam işte bulun.
Beş tane almadın ki.
Bulun.
Beş tane almadın ki.
Bulun.
Bir şey diyeceğim acaba öteki evde mi kaldı?
Kendi taşını kendi seçer misin?
Hah!
Taşlarım güzel, en güzel.
Kendi taşını kendi seçer misin?
Ben yapacağım diye.
Yoksa alırım taşlarını.
Tamam bak.
Bu değil tabii ki de.
Bu benim.
Bak. Bak bu tamam. Al bunu. Al eline.
Ya, tamam da bu
Ama bir kere sıra sıra gidiyoruz canım.
Ya seçsene.
ev.
Şu, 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 şu.
Tamam bu.
Kendi taşının arkasında durur musun?
Al. Tamam.
Tamam da büyükleri var.
Sıra sıra gidiyoruz bir dur. Tamam şimdi şu üçüncü.
Kendi taşının arkasında durur musun?
Üçüncü. Bu mu?
Şu şudur.
Şu mu?
Veya şu.
Bu şu üçüncü alttan ikinci zaten bu.
Hı.
Tamam al o zaman onu. Al o zaman.
Hayır bunlar benimkiler mesela bu benim ben eminim yani. Ama bak en alttaki o kesin yani. Anne taşlarım bence öteki evde kaldı senin.
Bence ne yapalım biliyor musunuz? Sayalım taşlarımızı.
Ya böyle olacağını biliyordum ya. Biliyordum böyle olacağını.
O benim o.
Nasıl senin oluyor bir dakika?
Bak sen benimkileri çektin ben biliyorum.
Hayır. Elimden bile bırakmadım iftiraya bak.
Oo. Ceylin bak, Ceylin bak hepsini aynı renkte seçmiş özellikle. Tamam tamam hayır. O anladım.
Ben de hepsini üç tane özellikle aynı renk.
Tamam bitti.
Benimkileri bulun. Benimkileri bulun. Nerede?
Ya bırak.
Bir tek elimde bu kaldı şu anda. Bu ne ya? Hani nerede benimkiler?
Ceylin'den başlayalım.
Tamam.
Ceylin'im şu dört taneden bir tanesini seç.
Kurşun kalem. Kurşun. Ne olur kurşun olsun, ne olur kurşun
Aç bakalım.
Ne yapıyorsunuz? Bir dakika bir dakika.
olsun.
Ve kuru boya.
Oh, ve kuru boyalar benim.
Ceylin kuru boyaları öne alıyor.
Ay çok mutlu oldum.
Sıra annemde.
Hepsini kuru böyle yapacak. Ya olma.
Evet. Seçer misin?
Ama ben hepsini farklı konsepte yapmak istiyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Ceylin'de kaç taş var?
Dört.
Bende 3. C annemde 3.
Üç.
O zaman Poyraz'la ben eşit olduğumuza göre taşlarınızı üçleyin ve 3 tur yapacağız. Her turda farklı bir şeyle
Tamam üç dedim.
Evet.
boyayacaksınız. Taşlarınızı üçleyin.
Üç dedim.
Ne kadar akıllıymış arkadaşlar. Ya. Böyle olunur işte. Moderatör dediğim böyle olur. Tamam sen ilk turunu kuru boyayla yapıyorsun. Bunu katlayıp bir, tur, bir sonraki tur için bana tekrar geri veriyorsun.
Hı hı.
Sıra Poyraz'da. Ve Poyraz akrilik
Ne istiyorsun Poyraz?
Şu yani.
boya istiyorsun ve keçeli
Keçeli kalem.
Keçeli kalem.
kalem. Poyraz'a keçeli kalemi takdim ettikten sonra Sharpie
Ay.
Ah.
Aa, akrilik boya.
akrilik boya alayım.
Yaşasın.
O zaman ilk tur için başlıyoruz. Tabii ki de süremiz olacak arkadaşlar. Öyle dakikalar dakikalar beklemek yok. 3, 2, 1, başla.
Poyraz'cığım bu kızlar hile yaparlar ona göre.
Ben de ben Sharpie'lerimi alıyorum ve 3 dakika sürem başladı.
Bana ne yapabilirim acaba?
Hadi bakalım.
Bana ne yapabilirim?
Oo, ben ne yapsam acaba? Buldum.
Arka tarafını falan full yapıyor muyuz?
Hayır, sadece bir, bir yüzünü.
Sarı yok mu bunlarda? Sarı varmış.
Bana siyah da lazım Buse.
Ya elindekilerle idare eder misin?
Bu da siyah olmazsa yapamıyorum.
Ee, elindeki renklerle yapacaksın.
Şimdi sanatta özgürlük diye bir şey var. Şimdi arkadaşlarım canım arkadaşlarım. Başlıyoruz. Beni görüyor. Ve
Biz
Bitirdik bile
arkadaş
bitirdik.
biz.
ne?
Biz bitirdik.
Taşım küçük, fırçam çok büyük ama.
Gül abla seni dünyanın en mızıkçı insanı ilan edebilir miyiz lütfen?
Ah.
Süper gidiyorum.
Kolum ağrıdı.
Çok mutluyum süper gidiyorum çünkü. Arkadaşlar kesinlikle benim birinci seçeceksiniz. O kadar güzel yapıyorum ki çünkü.
Bir dakika neden göremiyor arkadaşlarımız?
Arkadaşlarımız görüyorlar. Şu an beni full görüyorlar. Sizinkileri öyle uzaktan görüyorlar. Annem de Google'a yazdığı taş boyama örnekleriyle asla
Buse.
Ne?
asla Aa!
Hayır koşu kalemi kullanıyor.
Aa!
Ne? Bu ne oldu böyle ya?
Evet işte.
Şuna bak insan yüzü gibi oldu.
Süremiz bitti.
Güya bulut yaptım.
Çok merak ediyorum.
Süremiz bitti.
Verir
Güya bulut yaptım.
Alayım.
misin ya?
Süremiz bitti.
Ona komik bir şey oldu ya.
Alayım.
Durun.
İlk önce aileye gösteriyorum ve ve tepkilerini alıyorum.
Evet. Buse çabuk olur musun? Hadi.
Poyraz'ın taşı. Dırırım
Ya,
Bu ne ya?
dırım.
Hayır, arkası var.
a, bu ne?
Oh.
E, tabii canım arkası boş mu kal?
Aa!
Wow.
Dağ, orman, ağaç.
Mükemmel.
Vay canına.
Her zaman yaptım.
Perfect.
Arkasını da boş bırakmamak istemiş gördün mü?
Bir. Jane'inkine geçiyoruz.
Hayır.
Bulut.
Çok güzel.
Hayır, yüz.
Ne güzel güler.
Beğendim.
Yüz.
Beğendim.
Korkunç yüz gibi
Dırırırın
Bir şey söyleyeceğim.
olmuş ya.
dırın.
Beğen, aşırı beğendim.
Korkunç yüz gibi olmuş.
Annem yine kendi övgüler yerdesin diye çocuklara birine yalakalık yaparken.
Dur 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 şimdi ver.
Ve anneminki
Şimdi ver.
Şaka şaka. Hayır, önce Buse'ninki lütfen.
arkadaşlar.
Buse, Buse.
Anneminki.
Bu ne?
Ben onu tamamlayacağım ama.
Anneminki.
Hani arkası nerede?
Tamam ben tamam.
Anneminki arkadaşlar.
Ya nerede arkasını göster ya.
Şaka. Bu.
Ay çok güzel olmuş. Göstersene.
Devam edeceğim. Devam edeceğim.
Arkadaşlar.
Ama yasak diskalifiye yani.
Diskalifiye yani.
Tamam biz ama devam edeceğim.
Direkt diskalifiye.
Evet.
Ve bu seninki geliyor. Dırırın dırın.
Kendine çok güvenen Buse.
Dırım dım.
Ben bir dahaki şeyde bunu yap.
Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Nasıl ama? Nasıl?
Berbat.
Kesinlikle
Efsane.
Yaratıcılıkta çığır yani.
Efsane.
kesinlikle yaratıcılıkta çığır.
Siz konuşa durun.
A, şey kuş, kuş altına yapmış.
Hani boyamana gerek kalmadı bak.
Alayım. Alabilir miyim?
Hayır hayır. Ben onu kuruttum kuruttum.
Kuş, kuş korkudan altına yaptı.
Al, ben bir anne olarak
Kuş korkudan altına yaptı.
Hadi ikinci büyük taş.
anne olarak kuşun altını temizledim arkadaşlar. Ben onu yapacağım bir kere yapacağım.
Evet. Orta boy taşlarımızı alıyoruz.
Ve yine kura.
Herkes annem yine hemen e,
Ne istiyorum biliyor musun?
Artık bunları istemiyorum.
ben istiyorum.
Ver bana şunu şunları şuraya koy bir lütfen.
Sharpie ya da keçeli.
Çabuk aç.
Akrilik boya yaşasın.
Ya bu nasıl bir şans ya?
İnanmıyorum. Nerede kağıtlar?
Canlarım canım.
İlk turun üçüncüsü olarak Ceylin.
Sharpie, Sharpie, Sharp. Yes!
Of be.
Üf ya.
Ya ikide iki tutturdum yalnız.
İlk turun birin, ikincisi olarak Poyraz ve ben. Kuru boya bana geldi.
Oh be.
Seçildi Poyraz'a geldi. Orta boy için 4 dakika süremiz var.
Allah'ım ya.
Başladı. Ben ne yapacağım bilmiyorum arkadaşlar açıkçası.
Ne yapacağım şimdi?
Bu ne ya?
Bir şey yapacağız.
Yazmıyor.
Ben bir şey yapmayacağım. Şöyle yapacağım sadece. Bitti. Benim boyam bitti.
Ay çok eğlenceli akrilik boya. Arkadaşlar üçüncü de lütfen bana akrilik boya gelsin. Çok eğlenceli boyamız bakın bitti bile. Bak Buse.
Mükemmelsin.
Buse.
Ay.
Buse Poyraz.
Mükemmel. İlk keşke bu performansını ilk turda da görseydik.
Lütfen masayı sallatmaz mısınız? Şu anda benim dikkate ihtiyacım.
Bakın arkadaşlar. Kimse görmesin. Kimse görmesin. Şunun güzelliğine bakar mısınız?
Ha niye hırslı bir şekilde söyledim? Bu sadistlik nedir ya? Ay arkadaşlar ben böyle sevgi dolu çocuk yetiştirmeye çalışırken şunların olmuş olduğu hale bakar mısınız? Kimse görmesin, kimse görmesin diyor birisi de.
Lütfen.
Evet.
Ne evet evet bir, bir dakika durun evet.
Herkesin taşını alayım. Herkesin taşını alayım.
Siz oylama yapana kadar ben bir tane bir tane var bitireyim.
Herkesin taşını alayım.
Bir tane var bitireyim.
Ceylin'in çok merak ettiğim taşıyla başlıyoruz.
Hayır o Poyraz'ın ay Poyraz'ınkiyle başlayalım.
Poyraz'ın taşı.
Ay çok güzel.
Dırırı. Oo, oo çok güzel.
Yetişler.
Bayıldım.
Bayağı iyi.
Ceylin taşı geliyor.
No. Ters tutuyorsun.
Aa, tam bir İzmit çinisi.
Baksana şuna.
Bıtrak bıtrak.
Çok güzel değil mi? Bak alttan çıkıyor hepsi.
Ya dün den- denize yürürken
Duydun mu? Duydun mu o lafı?
Bıtırak.
Bıtrakmış onun ismi Ceylin. Onun ismi Bıtrakmış. Ve Ceylin bıtraklar yapmış.
Ama baksana alttan alttan çıkıyor. Çok güzel değil mi?
Ceylin'in çalışmasının adı bıtrak. Bıtrak.
Ceylin'in bundan sonra adı Bıtrak arkadaşlar.
Acaba seninki ne? Acaba seninki ne?
Bıtrak Ceylin. Bıtrak Ceylin. Ve annemin...
Gösterir misin? Bu ne ya?
Bir dakika şimdi.
Bitecek. Bak bitmiş hallerini görünce utanacaksınız.
Sanatçı burada, sanatçı burada ne düşünmüş? Çok iç açıcı.
Çok iç açıcı.
Bir, iç açıcı değil, böyle güzel, tatlı bir resim.
Hadi, hadi bakalım.
Bir A sınıfından Buse Özgün.
Oo.
Ceylin seçiyor.
Bıtrak Ceylin gözlerini kapatıyor ve bir tane seçiyor.
Bu tur. Ama ben birinci olmadım mı?
O da arkadaşlarımız karar verecek Esra.
Ve Ceylin'e kuru boya geliyor.
Ya hayır ya. Hayır ya.
Bir önceki turun canavar Poyraz'ı gözünü kapatıyor.
Paylaşalım. Şans vardı arkadaşlar. Yüzde yetmiş beş şansım var. Ah böyle.
Oh be aferin.
Akrilik foy...
Neyse yabancıya gitmedi.
Bari Sharpie gelsin arkadaşlar. Tabii ki anneme seçim hakkı tanımıyoruz ve ben seçiyorum. Bir önceki tur hile yapmaya çalıştığı için. Ve anneme de bu geliyor.
Şimdi görürüm.
Bakalım benimki neymiş? Sharpie! Yes. <coughs> Keçeli kalemlerle sana kolay gelsin.
Hiç çarpı kullanamadım canım.
Al bakalım Poyraz'cığım.
Oh.
Büyük taşlar için ki en büyük benim sizinkiler küçük olsa da.
Bunu yap.
Dört buçuk dakika süre başladı. Bitti.
Güzel gidiyorum şu an.
Evet şimdi sizin yüzlerinizi gö
Seninki mi?
Benimki.
Benimki, benimki ya.
Benimki
Poyraz, Ceylin, Ceylin suratını görelim. Şimdi önce Poyraz'ınkinden başlıyoruz çünkü. <laughs> Çünkü çok çok
Evet çok güzel bir çimen yaptı çocuğum. Çimen. Teletabilerin çimeni o bir kere.
Arkada bir şey var.
Bak şimdi arkadan bir bakın. Bir bakın arkadaşlar.
Ağaç.
Çevir, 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 çevir.
Hayır.
Şöyle göster arkadaşlarımıza göster.
Asi. Balon yapacaktım ama.
Göster. Çevir şöyle çevir. Çimen o. Çevir. Çevir arkadaşlarımıza. Çimeni çevir.
ne diyorsun ya?
Ne diyor ya?
Ya git ya.
Şöyle yeşili göster. Uzak diyarların ardından Teletabiler gelir. O yeşilliklerin ardından.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bir şey söyleyebilir miyim? Anneciğim bizim yaşımız TRTB'lere yetişmiyor. Bunu anla.
Evet, evet.
Devam ediyoruz.
Tilki
Sıra
Taşları ya.
Tipsi.
anneminkinde.
Niye bu kadar yavaş yaparsın ki ya?
Çünkü özenle yapıyorum.
Çok çok.
Çünkü binaların öyle mimar olmak kolay mı? Mühendislik yapmak kolay mı?
Anneminkine Poy Poyraz'ınki
Burada matematiksel hesaplarım var benim burada.
Ceylin'inkine geçiyoruz.
Bina dikiyoruz herhalde.
Ve Ceylin'inki deren deren.
Ha ha ha.
Nemo.
Pek değil mi?
Nemo.
Ne be pek ne mi bu
Arkadaşlar,
Birazcık
ne mi?
arkadaşlar deniz denizdeki
şişmanlamış tabii. Senelerin Nemo'su şu. Bu Ceylin. Nemo kaç yıldır var?
e, Nemo'nun beyazları ağarmış arkadaşlar.
Petrol.
Bu yüzden bu petrol atıklarından ve çöplerden dolayı. O yüzden lütfen denize çöp atmıyoruz diyoruz ve devam ediyoruz. İşte benim 1A sınıfında sıklıkla yaptığım resmim. Eski günleri yad etmek adına
Kesinlikle Buse'cim bu bir genetik.
sen de aynı resim çizerdin.
Genetik. Hep aynı resim çizerdi.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Çok zor biliyorum. Çok zor videoyu beğenmek biliyorum. Ama lütfen beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın.
Neden beğenmesinler canlarım Kaçıyor. Yakalayın.
Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun.
Yakalayın. Kaçıyor.
Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlence kalın. Oyun oynayın ve çocuk kalın.
Görüşürüz. Kaçıyor.
Öpüyorum hepinizi arkadaşlar. Hoşçakalın.